Günaydın herkese. Bangkok'tayız, Tayland'dayız. Kahvaltı yaptık. Şimdi tapınaklara gezmeye gidiyoruz. Tapınak gezdiğiniz zaman mutlaka ve mutlaka kapalı giyinmeniz gerekiyor. Yoksa tapınakları almıyorlar. Özellikle bacak bölümü için. Bunu internetten öğrendiğimizden dolayı hazırlıklı gidiyoruz. Ancak herhangi bir hazırlığınız yoksa tapınaklara yakın yerlerde şalvar tarzı şeyler satılıyor. Oradan da alıp giyebilirsiniz. Hava kapalı gibi ama çok sıcak ya. Böyle bir bunaltıcı bir sıcak yok mu?
Gelirken üşümüştük de havalimanından çıktık.
Ben mi abartıyorum?
Hala aynı hava.
Aynen. Dün de havalimanından çıktık. Otele gelip eşyalarımızı bırakıp hemen böyle Bangkok sokaklarına attık kendimizi. Onları da kesit kesit paylaşırım. Çok eğlenceliydi. Detaylarını daha bir başka videoda anlatmayı düşünüyorum. Sadece öylesine bir dolaşmıştık. Şimdi benim kocam pazarlık yapacak. Benim A0 İngilizce. O yüzden ben buralara dahil olmuyorum.
Ya.
Open.
Neresi?
Ne open? Okay.
Me, I recommend for you.
Kapalı mı diyor?
Dur.
Ay biz çok yanlış yapmışız. Burada her yer 3'te kapanıyor. Biz kahvaltıda
Ha?
No minute.
oyalandık. Kahvaltıdan sonra çıktık, biraz daha dinlendik.
Boat
Gece geç gelmiştik.
Now,
Her yer 3'te kapanıyormuş. Adam bizi kandırmıyor değil mi? Bence kandırmıyor. Dayı ben sana güveniyorum. Sen gezdir bizi.
Cins Nasıl?
Niye küstü bize? Aa, trip atıyor sana.
Ha.
<laughs> Niye?
Söylediği fiyatı ilkten reddettim. Pahalı dedim ondan dolayı.
Kaç dedi ki?
Kişi başı 1000 istedi. 1000 baht istedi kişi başı.
Niye, nereye götürecek bizi? Zaten şeye götürmüyor mu?
Diyor biz diyor sizi önce diyor tuk-tukla gideceğiz, ondan sonra diyor sizi botla gezdireceğim.
Botlar zaten uygun ki burada.
İşte arkadaş he kendine bir tur yapacak.
Ha, kendince şey tur mu yaptıracak bize? Ha. Burada bir de herkes trip atıyor ya.
He öyle böyle.
Dün de kadın toka istedi, 40 dedi. Kocam dedi ki kurban olayım, bir de sana trip atıyor. Dedi ki 35 ya da 30 olmaz mı? Kadın küstü bize. Konuşmuyor. Kocam soruyor. Diyor ki olur mu olmaz mı? Böyle yapıyor.
Thank you.
Kanka oldun ha adamla.
He. Az önce bak, az önce 2000 baht istedi benden, 300'e bağladım.
<laughs>
Ya.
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 Ya oğlum siz bizi ne sandınız?
Oğlum parayı kolay kazanmıyoruz.
Ne sandınız?
Parayı kolay kazanmıyoruz.
<laughs> Biz dün doğmadık yani. Pazarlığımızı yaparız her türlü. Ey yavrum ey. Tuktuğa bindik. Çok havalıyız şu an.
Çok ses çıkartma, çok basit. Kızlar vardı çıkartma.
Burası 7.30'da kapanıyormuş.
Akşam 7.30'da kapanıyor.
Tarihini okumuştum internette. Ama sana söylemeyeceğim. Herkesin bilgisi kendine.
Peki ben şimdi sorar İngilizce öğrendim.
<laughs> Çok güzel. Bakın şöyle şortlar kabul etmiyorlar. Alıp giymeniz lazım. Tabii ben önceden bildiğim için kocama ve kendime giydirdim. İşte böyle de tasarruflu bir kadınım ha.
Evet.
Şu yan girişten girip şuradan bilet almamız gerekiyormuş. Bilet olmayınca kabul etmiyorlar bizi. Halbuki benim kocamın güzelliği yeterdi.
Kişi başı 300.
<laughs> Nerede yazıyor?
Burada.
Gösterelim. Burada 300.
300 baht. Bahtınız açık olsun.
Bak burada da diyor zaten. Hem üst olarak hem alt olarak kapalı olunması gerekiyor.
Adamlar dinlerine saygılı kardeşim.
Hı.
Sadece nakit. Başka türlü yok, kredi kartı getireyim.
Ay bu arada Tayland'a gelir gelmez para bozdurun yoksa çok mağdur olursunuz.
Yok takas kullanayım. Yok.
Dolar kesinlikle kabul etmiyorlar.
Geçmiyor.
Şöyle tutayım.
Ayrıca dışarıdan insanlardan bozdurmayın.
Dolar kesinlikle kabul etmiyorlar.
30'dan 31'den bozuyorlar.
30'dan aynen.
Biz şu an 34'ten bozdurduk. 33.97'den bozdurdum ben. Bu exchange ofisleri var. Oralardan bozdurun. Rastgele girin birine.
Yani gelir gelmez direkt bozdurun.
Zaten bizdeki kuyumcu fiyatları gibi hepsi şey, hepsi ortak yani.
Dolar kabul etmiyorlar. Bana buradan altın alsana.
Bu parası sana alırsın altında. Düşürdün ablacığım.
Aşkım doğası kabul olmaz, koy onu. Heh. Ver ver. Doğan söyle, Doğan kabul olmaz, baştan başla. Biz şu anda tapınakta kaybolduk. <laughs> Çıkışı bulamıyoruz. Çünkü çok fazla büyük bir tapınak. Biz de böyle lay lay lom geziyorduk. Fotoğraf, video çekiyorduk.
Gidelim dedik ama nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Şu an bulduğumuz her kapıdan girip çıkıyoruz. İnşallah çıkışı buluruz. Bulur muyuz? Bence buluruz.
Ben bulacağım çıkışı.
Ben güveniyorum bize.
Çıkışı bulurum. Çıkışı bulurum.
Biz neler neler yaptık yani. Bunun da üstesinden geliriz. Çıktık, şöyle karşıya geçeceğiz ve başka bir tapınağa uğrayacağız. Tabii ki Wat Arun'a gideceğiz.
Wat Arun.
Tabii taksiciler yine sizi kandırmak için yok kapanmak üzere, yok işte uzaktır yürüyemezsiniz falan diyorlar ya. Sakın inanmayın, çok yakın. Yürüyerek çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Böyle bir yola girdik. Tekneye binip karşıya geçeceğiz. Şöyle bir iskeledeyiz şu anda. İsmi de şurada yazıyor. Görünüyor mu? Dur ya biraz daha yaklaşayım. Şurada işte. Bu iskeleden bilet alıp karşıya geçeceğiz. Ve tapınağımız da şurada galiba. Orada kime?
Aynen. Şu çaprazda çapraz.
Gözlüğüm yanımda. Ha.
Bayrağın oldu ya.
Gel bir bakalım. Şu an iskeleye geldik. Şöyle tekneler var. Karşıya köprü yokmuş. Karşıya geçeceğiz. Ve karşıda hemen tapınağa ulaşacağız. Orayı gezeceğiz. Akşam 8'e kadar açıkmış. Şu anda kişi başı 10 Tayland bahtına bilet aldık. Karşıya geçeceğiz. Az önce mesela bize dediler ki bizim teknemizden başka tekne karşıya geçmiyor. Kişi başı 1000 istediler. 1000 Tayland bahtı istediler. Tabii ki de biz inanmadık. Yani şu an kârdayız. Ay sallanıyor.
Kişi başı 5 baht.
Hayır 5 değil 10'du. 5 miydi?
Hayatım kişi başı 5 baht, toplam 10 baht.
Bir şey biliyoruz da onu da yanlış biliyoruz ya vallahi. Şöyle gösterelim. Tapınaktan bu tapınağa geçiş için kişi başı 5 Tayland bahtı ödedik ve 1 dakika falan sürdü. Hemen geçiş yaptık. Ama bizi taksici tapınağa götürmeden önce başka bir teknecilerin yanına götürüp işte kişi başı 1000'den sizi nehir boyunca gezdireceklerini ve bütün tapınakları göstereceklerini söylediler ama tapınak ücretleri yine ayrıca ödememiz gerektiğini de belirttiler. Biz tabii inanmadık. Bireysel yapmaya karar verdik ve daha karlı olduk. Kişi başı 200 verdik bu tapınağa giriş için. Şöyle görevli var. Biletlere damga basıyor. Bas bakayım da gel. Ay thank you. <laughs> Al sıfır İngilizceyle böyle geziyoruz ya. Ben de buna bitiyorum. Şöyle damgaladılar beni.
Wat Arun'a gelirseniz suyunuzu almayı unutmayın.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Yani buralara sadece tapınaklar için bile gelinir yani. Gerçekten gelinir. Burada ne yapıyorlar? Tadilat yapıyorlar. Şöyle tekrar göstereceğim. Şu anda Wat Arun Tapınağı'ndayız. Hemen yan tarafından girişli şu tapınağa geleceğiz. Yani buradan hemen kolaylıkla bir sonraki tapınağa geçiş yapabilirsiniz. Şöyle giriyoruz. Bakalım ücret isteyecekler mi?